Önünü alamadığımız, çare bulamadığımız bir şiddet. Kadına şiddet, çocuklara şiddet, kendimize şiddet aslında. Çünkü niye? Erkeği de bir ana doğurdu. Narin için gözyaşlarımız dinmemişken dünkü olaya söyleyecek cümlem, kelimem bile yok maalesef. Bu kadar duygu yaparsam yine ağlayacağım ve sesim kısılacak. Zaten dünden beri yüzüm gözüm şiş, makyaj zor durdu ama bilmiyorum nasıl görünüyorum. Yine de size bilmiyorum ne olacak ama ben diyorum ki bu gecenin bu güzel enerjisiyle hadi gelin hep birlikte dua edelim de bu güzel enerjimiz kötülükleri yok etsin. Bu gece olsa, bir gece olsa sizin iyiliğinizle, dualarınızla kötülükler son bulsun ve müzikle.